İyi günler YouTube seyircileri. Bugün size tanıtacağım kitap Atatürk Resimleri Ansiklopedisi. Bu kitap doksan iki yılında Kültür Bakanlığı ve Milliyet Gazetesi tarafından yayınlanmış. üç yüz altı sayfa. İçinde yüzlerce Atatürk resmi var. Ve Atatürk hakkında birçok bilgiye de yer verilmiş. Hazırlayan ise Mehmet Özel, Güzel Sanatlar Genel Müdürü. Çok yararlı bir eser. Televizyonda gördüğünüz Atatürk resimlerinden kat kat fazla değişik, hiç görmediğiniz resimler var. Yalnız kitabın tek eksik yanı şu, e, sırt kısmını biraz geniş yapmışlar. Geniş yaptıkları için sayfaların üst kısmı ciltten ayrılıyor. Yani tek eksik yanı bu. Bir, e, kapak dizayn hatası var. İzlediğiniz için teşekkürler.